İşte bence bugünden yüz bini görerek, üzerinde bugünden çalışma yaparak, gelen öğrenci sayısını, artan öğrenci sayısını şimdiden planlayarak bizlerin üzerinde çok büyük görevler olarak yapmamız gerekenler vardır. Bunların başında bu eğitim sisteminin temel amacı öğrencilerimizdir. Merkezde öğrencilerdir ve öğrenci odaklı eğitim politikalarının geliştirilmesi ve yüksek öğrenimde çok ciddi bir eğitim e, politikamızın, duruşumuzun olması çok önemlidir diye düşünüyorum. Ee, öğrencilerin ve üniversitelerin bölgeye çok büyük katkıları vardır. Ülkemize katma değeri vardır. Ekonomik anlamda çok büyük kazanımları vardır. Oysa öğrencilerimizin de bu bölgeden ve yaşadığı her kentten beklentileri vardır. Üniversite yönetiminden beklentileri vardır. Daha kaliteli bir sağlık eğitimini, daha kaliteli bir eğitim programını almaları, aldıkları eğitim programlarının dünyada kabul edilebilir, uluslararası geçerliliği olan akreditasyonlarla belgelendirmeleri. Çünkü bu öğrencilerimizin çoğu Türkiye'den ve üçüncü ülkelerden gelmektedirler. Mezun olup gittiklerinde aldıkları eğitimin kaliteli olduğunu belirleyecek, uluslararası geçerliliğini kanıtlayacak akreditasyon programlarına sahip diplomalar almaları en önemli beklentileri arasındadır. Kentten de beklentileri vardır. Çünkü sosyal yaşamın içerisinde yer almaları, üniversite öğrencileri sadece eğitim öğrenimle ilgili sınırlı beklentileri yoktur. Hayatlarının en genç dinamik bir döneminde sosyal yaşamdan da beklentileri vardır. Bunları doğru kanala kanalize edecek yatırımlar ve beklentiler kentin görevidir. Ekonomik anlamda da beklentileri vardır. Bu gerek hükümetlerin, bizlerin, gerekse bölge insanının yapacağı katkılarla birbirini destekleyen e, sektörler e, büyümenin önünde, üniversitedeki eğitim e, Politikalarının belirlenmesinde ve gelişmesinde önemli olacağını düşünüyorum. Tekrar böyle günlerde konuşmanın kısa olmasının makbul olduğunu bilerek e, şunu söyleyerek bitirmek isterim. Her geldiğimde Lefke e, Avrupa Üniversitesi'nin büyümesini canlı olarak ben de e, şahit oluyorum. Burada emeği geçen herkese teşekkür etmek isterim. Bu açılacak yeni fakültemizin ve tabii ki öğrencilerimize daha iyi olanaklar sunacak e, yurtların e, hayırlara vesile olmasını dilerim. E, hepinize teşekkür ederim.